Söktükten sonra bunu yıkarken bu şekilde değil de tersini çevirip suyu bu şekilde tutması lazım. Klimayı açıyor, flabı kendine doğru yapıyor ve kendini soğutmaya çalışıyor. Geleceğiz evinizde klimanızı yıkayacağız diye bunlara kesinlikle aldanmasınlar.
Merhaba değerli izleyenler, Ağustos ayındayız. Ege bölgesi yine sıcak. Özellikle Muğla ve tabii ki sahil kesimi, Bodrum, Milas hava sıcakları çıkmış durumda. 40'lı dereceleri görüyor Ağustos ayında. Ve tabii ki yazın olmazsa olmazlarından bir tanesi de klimalar. Uzmanına soracağız. Klima kullanımında nelere dikkat etmeli ve neler yapılmalı? Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Veli Sabancı, Usay Mühendislik Alarko Milas bayisinin şube müdürüyüm ben. Klima satış, klima temizliği ve bakımı, kullanımı aslında insanların, vatandaşların bunu pek bildiğini düşünmüyorum. Bunu biz müşteri ziyaretlerinde de oluyor. Buraya ofisimize geldikleri zaman da görebiliyoruz. Şimdi ben size kısaca klimanın dan tarif ederek anlatayım. Şimdi yazın klimalar iç flap dediğimiz flapların genelde bunu aşağıya veriyorlar ve 17 dereceye 18 dereceye düşüyorlar. 17-18 derecede bir cihazı çalıştırmak bildiğiniz bir standart arabanın en son ibresi 240-260 ile onunla yolda gitmek gibi bir şey olur. Ki buna yol izin verse siz kullanamazsınız, siz kullansanız araç müsaade etmez. İklimlendirme, yani uluslararası ve Avrupa standartlarında iklimlendirme dediğimiz olay dış hava sıcaklığıyla iç hava sıcaklığının artı 10 eksi 10 derece oynamasıdır. Yani dışarıda hava sıcaklığı 40 derece ise siz içeride bulunduğunuz havayı 30 dereceye düşürdüğünüz zaman bu ortamı siz iklimlendirmiş olursunuz. Veya dışarıda, kıştan bahsediyorum, dışarıda hava 8 derece, siz evinizi artı 18 derece yaptığınız zaman, yani 10 derecelik bir artı, yine evinizi iklimlendirmiş olursunuz. Avrupa standartlarında ve uluslararası standartlarda ise hava şeyi 24-26 derece arasındadır. Ama genel bazı bölgelerde bu 23-24 de olabilir. Yani bir klimayı kullanmaya başladığınız zaman şurada, yani kumandadan ayarladığınız zaman bunu 17 dereceye getirmemeniz lazım. Standardınız 24-25 derece olması lazım. Bu klimanın hem daha iyi ortamı soğutmasını, daha az enerji tüketimi yapmasını ve sizin konforunuzun daha iyi olmasını sağlar. Diğer bir olay, şimdi bu fizik kanunlarında da geçerlidir. Isınan hava yükselir. Yazın klimayı kullanırken ısınan havayı bizim soğutup aşağıya indirmemiz lazım. Onun için Flap dediğimiz üst flapların yukarıya bakması, yani ısınan havayı soğutup size serin bir hava şey yapması. Ama müşterilerimiz ve vatandaşlar şunu yapıyor. Klimayı açıyor, flapı kendine doğru yapıyor ve kendini soğutmaya çalışıyor. Bu sağlık olarak da problem teşkil ediyor. Kışın ise tam tersi, soğuyan havayı ısıtmamız lazım. Flapın tamamen aşağıya bakıp soğuyan havayı ısıtıp o şekilde bir ortamın iklimlendirilmesi gerekiyor.
Yazın ve kışın 24-25 derecelerde olması gerekiyor.
Aynen.
Isıtılan ya da soğutulan ortamın.
Aynen. Hadi kışın bir nebze daha çocuğu olan, bebeği olan yerlerde yine 26 ile 28 dereceyi tavsiye ederiz ama klimanın en son şeyi olan 32 derece falan çok mantıklı bir iklimlendirme sistemi değil. Cihazın daha fazla tüketimi yapmasını sağlar. Yani sizin cebinizden çok daha fazla bir meblağın ödemenizi sağlar ve ayrıca cihazın tam anlamıyla çalışmamasını sağlarsınız. Diğer bir şey ise cihazların klasik olarak klimaların temizliğidir. Şimdi eski sistemlerde klimanın ön kapağı sökülürdü. Ön kapak sökülür, iç filtre dediğimiz basit filtreler burada yer alırdı. Yeni sistemlerde genelde şöyle göstereyim ben size. Üstte yer alıyor. Bunu buradan müşteri çok rahat bir şekilde sökebilir. Söktükten sonra bunu yıkarken bu şekilde değil de tersini çevirip suyu bu şekilde tutması lazım. Sonra bunu yazın 10 dakikada falan kurur. Yani 5-10 dakikada, kışınsa işte yarım saatte falan kurur. Kuruduktan sonra tekrar bunu yerine takması gerekiyor. Ve bunu şöyle ifade edeyim ben size. Genelde 15 günde 20 günde bir yaparlarsa sağlıklı bir ortamda iklimlendirme olur. Diğer detaylı iklim temizleme ise bu genelde piyasada ve telefonla şey yapıp da işte geleceğiz evinizde klimanızı yıkayacağız diye bunlara kesinlikle aldanmasınlar. İşte yok 100 liraya, 200 liraya, 300 liraya biz temizlik yapıyoruz. Evde detaylı temizleme olmaz. Detaylı temizleme servis tarafından gelinir. Bu iç ünite ve dış ünite yerinden sökülür. Servis bunu kendi teknik ofisine götürür. Onların orada birçok serviste yıkama alanı vardır. Cihazın iç ünitesini ve dış ünitesini belli parçalarını, mesela bu üst kaplamasını sökerek komple ilaçlı temizleme dediğimiz suyla yıkayarak yaparlar. Bunu da kullanıma göre mesela bir çok fazla tozlu bir alan, genelde şantiye alanlarında dediğimiz klimaları 6 ayda bir maksimum bu şekilde ayrıntılı temizlik yaptırmalarını isteriz müşteriden.
Eğer yaz kış kullanıyorsa senede bir mutlaka bunu yaptırmaları gerekiyor. Ama mevsimsel olarak sadece yazın kullanıyorsa 2 ayda şey 2 yılda bir yaptırmaları daha iyi olur. Bu neyi sağlar? Bir, sizin içeride bakteri oluşumunu sağlık açısından engeller. İkincisi cihazın verimliliğini artırır. Daha az enerji tüketimi yapmış olur. Bir de cihazın ömrü uzar.
Milas'ta çok fazla trafo patlaması yaşanıyor, çok fazla elektrikle ilgili sorunlar yaşanıyor ve bunun da klimalardan olduğu söyleniyor.
Yani şimdi şöyle, burada asıl problem işte cihazın tam iklimlendirme koşuluyla çalıştırılmamış. Şimdi buzdolabından örnek vereyim, en yakın odur. Şimdi buzdolabını siz tutup da derecesini yazın 5 dereceye getirirseniz, yani en soğuk şeye getirirseniz içerideki şeyleri, yani normal bir alandaki şeyleri bile dondurmaya başlarsınız. Artı cihazın çok fazla enerji çekmesine neden olursunuz. Emin olun, iklimlendirme dediğimiz cihazları eğer normal standart çalıştırma düzeninde çalıştırsa herkes, enerji tüketimi de azalacak bu sefer de voltajdan. Ha tabii voltaj sadece bu cihazlara bağlı değil, biraz da altyapıyla alakalı bir şey. Ona da bizim yapabileceğimiz bir şey bulunmuyor.